Ben mesela ebeveynlerin de çocuk psikologlarına gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani var mı?
Bizim bir projemiz var. Şöyle, daha bebekler dünyaya gelmeden anne babalara dair o ruhsallığı, anne babalık eğitimi değil ama böyle yanlış, böyle büyük, üst, yukarıdan, pencereden böyle bir şeyler var, böyle söylemler, öyle değil ama evet, yani o çocuklara ve, e, anne babalık sürecine dair bir, e, eğitim oluşturmak çok önemli.
Evet. Eşlikçilik sanki, değil mi? Çok.
İnanın orada başlıyor, yani ilk süreçte başlıyor.
Hazırlanmak değil mi? Çünkü biz daha içimizdeki çocuğu doğru düzgün şifalandırmış bir nesil değiliz ya. Ben hep söylüyorum, yani ben iki çocuğumda da içimdeki çocuğu bir kez daha büyütüyorum.
Hı hı.
O bütün kapanmış, üstü örtülmüş yaralar açılıyor, onlar kanıyor, kabuk bağlamışların kabuğu bir açılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani verdiği bir tepkide üstüme alındığımda o içimdeki dört yaşındaki çocuk da ağlamaya başlıyor ya da çığlık atıyor ve o benim anneliğime sirayet ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, o, o noktada buna hazırlanmanın kıymeti çok büyük gerçekten.
E, tabii harika bir şeyden söz ettiniz. Yani mümkünse tabii bir ruhsal yolculuk, yani kendini yetişkinin tanıması, ondan sonra bir çocukla beraber dediğiniz gibi ilerlemesi, belki büyümesi.
Evet.
Bu noktada şunu söyleyelim. Yani biz böyle kısa zamanlarda, küçük zamanlarda bazı kapsül bilgiler veriyor gibi oluyoruz bu programlarda. Çok kıymetli, çok değerli ama bazen de anne babalar kendilerini yetersiz hissedebiliyorlar. Öyle hissetmesinler. Çünkü çok ünlü bir psikanalist, bir çocuk doktoru Winnicott isminde Good enough parent, yani yeteri kadar iyi anne babalıktan söz ediyor.
Evet. Evet.
Mükemmel değil. Bakın mükemmel çok yanlış bir şey ve hiç kimse mükemmel değil. Hiçbirimiz değiliz. Bu işin ilmini okusanız da, kitaplar yazsanız da hiçbirimiz değiliz. Hatta öyle de olmamalı yani mükemmel neyse, neyse öyle de olunmamalı. Çünkü o gap, o minik boşluk dediğimiz yani hata yapabilme kapasitesi önemli. Anne babanın sizin bahsettiğiniz o içerideki çocuğa dair yarayı fark etmesi, oh ne güzel, harika bir şey. Ama, ama sonra toparlanıp bir dakika şimdi ben yetişkinim, burada başka bir çocuğun ihtiyacı var diyebilmesi, bu yolculuk, bu geçiş olduğu zaman harika gidiyor. Çocuk anne babasının da hata yapabildiğini görüyor.
Tabii.
Çocuk anne babasının da eksik ve ihtiyaçları olabildiğini görüyor. Ama sonra a, birlikte toparlanılabiliyor. Yani mesele bir sorun yaşamak değil, küçük çocuğun zihninde çözümsüz sorun yaşamak. Eğer anne baba burada bir sorun varı tespit edip, yani halının altına süpürüp yok sayıp değil, tespit edip sonra da biz birlikte çözebiliriz mesajını çocuğa verdiği zaman çocuk oradan güçlenerek çıkıyor.